Evet. Yeniden şov dünyasındayız. <laughs> Şov değil tabii ki de arkadaşlar da yani birazcık hani mikrofon takınca insan moda giriyor. Evet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi kağıtlarımı tütsülüyorum, temizliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapacağız? Bugün Burçlar serisine başladım tekrardan. Artık ne kadar sürer bilmiyorum. Hepsini bu sefer koydum. Yok seçip de şey yapıyormuşum da vesaire vesaire. Ne, ne önemi var arkadaşlar? yüz tane kart var. Kompakt olsun diye seçiyorum. Yani düşünsenize hepsinin içerisindeki hikayeyi açıp okuduğumu falan ne söyleyebilirim diye düşündüğümü, mümkünatı yok böyle bir şeyin. Yani en azından benim açımdan yok arkadaşlar. O konuda rahat olabilirsiniz. Şimdi enerjinize bakacağız. Burada benim kehanet kartlara bakacağız arkadaşlar. Benim mesaj kartlarım aslında sizin birazcık şurayı birazcık yönetecek bu kart arkadaşlar. Onun dışında konuşma kartımız var. Ee, sevdiğiniz kişiden mesaj olacak o da arkadaşlar. Kalanı bizim e, için yakın zamandaki süreci yönetmedeki tavsiyelerimiz olacak. Evet arkadaşlar, yani şu kalanı tavsiye gibi düşünebiliriz. Şurada bir enerjinize bakacağız. Bir modunuza bakacağız. Belki gerekirse tarot da çekeriz. Yani tarot kartımız var zaten. Onları koymadım buraya. Hani kafamızda soru işareti olursa o şekilde bakarız. Fakat Lenormand yok bu bugün burada. Evet arkadaşlar, yakın zamana bakacağız. Yakın zamanda yakın zamanda bu ay üzerinde bile düşünebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Fakat ben şimdi ay ay alıştırmak istemiyorum sizi, çünkü kendime pek güvenemiyorum bu konuda. Onu söyleyeyim. Ee, evet arkadaşlar.
Şöyle bir tütsüyle ben de temizleniyorum. Enerjimi temizliyorum. <laughs> Bu şey arkadaşlar, tütsümü göstereyim. Şunu yakıyorum bugün. Japon pazarından aldım. Japon pazarından aldım dediğime bakmayın. Ucuz falan da değil yani. Evet arkadaşlar, yeşil elma. Fresh fresh kokuyor. Seviyorum bu kokuyu. Evet. Ne, ne işe yarıyormuş? Dur bakalım. Sağlık, mutluluk, evet, iç denge arkadaşlar. Sağlık, mutluluk, iç denge. Bu tütsümüz buna yarıyormuş. Doğal tütsü de var açıkçası. Doğal tütsülerim de var. Hani daha şey doğal. Uzun süre şey yapmıyor. Böyle uzun uzun dumanlamıyor etrafı. Ee, evet, bu şekilde arkadaşlar. O zaman başlayalım.
Selam Başak Burçları, sizinle devam ediyoruz. Uzun bir ara verdik. Yani uzun değil de üç gün falan galiba. E, çalışıyorum arkadaşlar, bir yandan devam ediyorum. Enerjinize bakalım. Tütümü yaktım. Enerjimiz temiz. İnşallah bugün hepsine bakarım da e, kalan günlerde şey işlerim olacak, biraz görüşmelerim olacak. Biraz kendime vakit ayırmak istiyorum açıkçası. Hadi bakalım. Aa, hilekarlık enerjisi çıktı arkadaşlar. Birileri hayatınızda hilekarlık yapıyor olabilir. Yani bir şeyleri sizin gördüğünüz e, şek- bir şeyler sizin gördüğünüz şekilde olmayabilir. Bunu yapan bir, bir kişi olabilir arkadaşlar. İş hayatınızda, sosyal hayatınızda, aşk hayatınızda bir kişi olabilir bu. Bu arada arkadaşlar demeyeyim, sen diyeyim. Başak Burcu sen. Evet, hayatında hilekar insanlar olabilir. Buna dikkat etmelisin. Hilekarlık enerjisi çalıştırıyor şu anda enerjin. Bunu sen de yapıyor olabilirsin. Hilekarlık, bir takım çıkarlarına ulaşmak için bir takım dala, dalavere durumlarına girişmiş olabilirsin, olabilirler. Buna karşı tetikte olmalısın. Sen, sana da yapmanı önermiyorum yapıyorsan. Evet, bu şekilde. Yani bununla alakalı ne diyebilirim ki başka? Hmm. Bakın burada ellerinin arasında bir şey saklıyor. Buna karşı dikkatli olun. Yani sizden saklanan bir şeyler var. Belki bunun peşine düşseniz gerçeğe ulaşabileceksiniz. Fakat sizin gerçeği görmenizi engelliyor bir durum. O durumu çözmeye çalışın ki yakında çözeceğinizi ben düşünüyorum.
Kendiliğinden çözülecek gibime geldi. Öyle
söyleyesim geldi arkadaşlar. Bakalım benim kartlarım size ne diyor?
Evet. Sen diyeyim diyorum. Yine alışmışım ya. Bu zaman içerisinde halledeceğiz arkadaşlar. Yine arkadaşlar dedim. Zaman içerisinde halledeceğim. Evet. Alışacağım yani. Aşırı derecede sıkılmış hissediyorum. Biraz modunuz düşük gibi geldi bana. Ee, canınızı sıkan bir takım durumlar olabilir. Ona ne, ne konuda değil bakalım, tarot bakalım. Senin de için rahatlamış olur. Benim de. <laughs> Kalk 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 şurada. Bu White Noman destesini kullanacağım. Senin durumuna bakmak için. Aşırı derecede sıkılmış hissediyorum. Ve hilekarlık enerjisi var. Neden acaba bu enerjiler var? Başak Burcu'nun hayatında. Aa, güç arkadaşlar çıktı. Ee, güç. Vallahi Major Arcana kartı. Onu söyleyeyim. Güç, güç, güç gösterisi. Böyle bir şeyleri zapt etmeye çalışıyorsun. Burada gördüğün üzere ve ediyorsun da. Bunda gayet başarılısın. Demek ki hilekarlık enerjisi de bu sebeple. Ve senden kaynaklı olabilir bu. Hani hilekarlık deyince şöyle anlatabilirim. Hani sert geliyorsa sana. Şöyle anlatabilirim. Bir takım çıkarlarına ulaşmak için bazı şeylerden feragat etmen lazım gibi söyleyebiliriz. Bu hilekar kişiyle bir güç savaşında da olabilirsiniz bu arada. Bakın, aslan terbiyecisi gibi aslana sarılmış bir kadın var burada. Belki bu aslan hilekarlık yapıyor. Konuyu tam olarak şey yapamadım. Bir tane daha seçeceğim. Bakalım. Tamam, güç. Güç kartı çıktı. Fakat konuyu öğrenmek istiyorum. Siz de konuyu öğrenirseniz daha fokus bir şekilde o alana odaklanırsınız Başaklar. Ve çözüme daha kolay ulaşırsınız. Ya da mesela hilekarlık enerjisi dönüyorsa o enerjiye daha çabuk ulaşırsınız. Aa, yine Major Arcana kartı çıktı. The Fool çıktı. Yeni bir başlangıç. Aa, hem güçleneceksiniz hem de yeni bir başlangıç yapacaksınız. Evet.
Başak Burçları galiba bu iş hayatınızla ilgili, onu söyleyeyim. Değnek şövalyesi çıktı. Değnek şövalyesi. Yani değnek şövalyesinin neyle ilgili olduğunu soracağım. Bayağı bir kart çekmek durumunda kaldım. Çünkü Major Arcana kartı çıktı. Değnek şövalyesiyle yeni bir başlangıç yapıp güçlenebilirsiniz. Onu söyleyebilirim şu anda. Ya da iş fırsatı geliyor arkadaşlar size. Güzel bir iş, iş fırsatı yakında sizinle olabilir. Şöyle yapayım da gelsin. Alıyorum. Şu, şu öne attı kendini. E, ben buna şey diyeceğim. Parayla ilgili arkadaşlar. İş ve sosyal hayatınızla ilgili, parayla, kariyerle ilgili söylemek istiyorum bu konuda. E, burada bir paylaşım çıktı. Six of Pentacles, yani tılsım altılısı. Burada eşit olarak va- var olan kaynaklarınızı paylaştırmak konusu işleniyor. E, öyle bir durum var. E, güçlenip yeni bir başlangıç yapıp e, bu iş hayatınızda diye düşünüyorum. E, Değnek şövalyesinin iş hayatınızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum biliyor musunuz? Çünkü peşi sıra neden çıktı dediğimde bu tılsım var olan kaynaklarınızı paylaşmak konusu çıktı arkadaşlar. Evet, konuşturma kartlarımıza bakalım. Burada bu kart deste bu seride size sevdiğinizden mesaj olacak. Başak Burçlarına ne söylemek istiyor sevdiği kişi? Var mı söylemek istediği bir şey? Yok. Ben seçiyorum. Evet, burada kırık dökük bir aşk hikayesi sanki sezinliyorum. Ki biraz enerji de düşük açıkçası. Yaşadıklarımız acı da olsa bir deneyim kazandırdı. Bir aşk acısı gibi bir durum var hayatınızda. Unutamadığınız, atlatamadığınız ya da yakın zamanda yaşanmış bir durum. Bunun sebebi hilekarlık enerjisinden kaynaklanıyor olabilir. Yine aşk ilişkisinde aldatılmış, kandırılmış, tufaya yatırılmış olabilirsiniz. Başak Burçları. Bunları söylemek durumundayım. Bakalım devamında neler çıkacak. Daha da netleşecek eminim. Devam edelim biz. Osho Zen kartlarına bakıyorum. Ay ne güzel ses çıkıyor.
Aha döndü. Evet arkadaşlar, yani şizofreni çıktı. Ne oluyor ya? Hayda. Başak Burçları iyi misiniz? Çok endişe edip kafaya takıyor musunuz gibi hissettim. Lütfen tavsiye bölümünü dinleyelim. Şu an ben zaten modunuza bakıyorum. Neler yaşadığınıza şu anda, neler hissettiğinize bakıyorum. Bunlar çıktı. Çoğunluğun enerjisi diye düşünüyorum. Tam tahmin ettiğim gibi. Yani şu şöyle bir şey var. E, Kupa Prensi çıkmış. E, bununla ilgili şizofrenik bir takım durumlar yaşanmış. Şizofrenik durumların yaşanmasının sebebi buradaki söz konusu olan hilekarlık enerjisi olabilir. Bu böyle şey gibi de olabilir şu anda. Bu hilekarlık enerjisini hissetmezsiniz ama şöyle bir şizofrenik bir durumlar yaşarsınız. Çünkü bu hilekarlık enerjisi bu, bu tarz durumlar yaşatır. Şizofrenik. Sen öyle mi yaptın? O oraya niye gittin? Hani böyle bir böyle bir şüphede bırakma, bir böyle gizli saklı işler şizofrenik tavırlara sebep olabilir bildiğiniz üzere. Evet, yani burada e, baktığımızda bunların birbiriyle bağlantılı olduğunu ben düşünüyorum. Ki burada söz konusu da bir aşk konusu olabilir. Duygular çıkmış, Kupa Prensi çıktı. Bu hayatınızdaki bir Kupa Prensi'nden kaynaklı olabilir bu e, durum. Yaşadığınız bu durum. Ben bu enerjinin bu aşkla ilgili durumunuzla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şizofreni çıktı yani. Neden şizofreni çıktı dedim. Page of, Page of Cups çıktı. Kupa Prensi çıktı. Bir aşk mevzusu var yani burada. Burada benim önerim size şu şizofrenik durumla alakalı önerim şu olacak. Bu tarz düşüncelere kapılmanıza, kapılmanıza neden olan tavırlar neler? Bunu size kim, böyle düşünmeye ne zaman başlıyorsunuz? Yanınızda kim oluyor bu, böyle düşünmeye başladığınızda? Bunu düşünmeye başladığınız anda etrafınızı gözlemlemenizi tavsiye ederim. Hem kendinizi hem etrafınızı, hem kendi duygunuza dışarıdan bir gözle bakabilme e, yetisini kazanmanızı, hem de etrafa.
İşte o örtünün altında, sizin o göremediğiniz örtünün altında bu, bu durum çıkabilir çünkü. Evet, şamanik şifa kartlarına bakıyoruz. Şamanik şifa kartlarımız Başak Burçları için bize ne söylemek ister? Nasıl bir mesaj vermek ister? Şurada kendini gösterdi, alıyorum. Aa, İllüzyonlar içerisinde. İllüzyonlara hapsolmuş. Hayretler içerisindeyim. Şizofreni, hilekarlık, illüzyonlar. Neden? Hayret içerisindeyim gerçekten. Hatta burada da bu durumdan aşırı derecede sıkıldığınız ortaya çıktı. Burada baktığımızda ben bunu iş hayatınıza yordum. Fakat yani buradaki değnek şövalyesini de bir ateş şövalyesi olarak da düşünebiliriz. Burada belki de sizin söz konusu olan mal varlıklarınız ya da aşkınız tılsım altılısıyla çıkan. Bunu bir aşk olarak da yorabiliriz. Bu kişi size güç veriyormuş ve bu kişiyle yeni bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Yaptıktan sonra bu kişi zaten gelmiş olabilir ve şu anda paylaşım içerisinde bulunuyor olabilirsiniz. Öyleyse sizi burada huzursuzluk eden ve aşırı derece sıkılmış hissettiren ne? Ve burada şizofreni çıktı, burada da illüzyonlar çıktı. Bu enerji, bakın buradaki bu enerjiyi siz şu anda hissedemiyor olabilirsiniz. Anlamıyor olabilirsiniz. Çünkü örtüler içerisinde böyle gizli saklı, sizin fark edemeyeceğiniz, zaten adının kaynağı ondan dolayı. Örtülü işler, gizli saklı, gizli kapaklı. Nedeni bu olabilir. Yani size böyle rahatsızlık veren bir durum varsa, bir his varsa, bir vaka varsa bu vakanın altını bir kazıyın derim. Çünkü onun altından hilekarlık çıkabilir. Burada da aynı şey çıktı çünkü. Ayın döngülerine bakalım. Burada on iki tane kart var. on iki tane kartta istersem iki saat, iki saat, iki saat konuşabilirim. Fakat ne gerek var? Yani ne gerek var? Kısa ve öz bir şekilde durumu anlatı, anlatmaya çalışıyorum. Bir takım bir bazı birkaç bir, bir kişi mi ne? Bir kişi böyle bir mide bulandıran bir şey yazmış da ona istinaden söylüyorum. Saçma sapan hareketler yani. Burada on iki tane kart var. Ben bir tane kart açıklamıyorum ki arkadaşlar. Yapmayın Allah aşkına. Harekete geçme zamanı.
Bir konuda harekete geçmek durumundasınız. Zaten burada da yeni bir başlangıç dedi. Şimdi bu bir konu ne olabilir diyeceğim. Burada dediğim gibi iki tane durum var. Bir tanesi iş fırsatı, iş ve kariyer fırsatı ve dönüm noktası olacak şekilde. Çünkü iki tane de majör arkana kartımız çıktı. Bunun peş şeyinden, altından, yani ana şey olarak, kehanet olarak söyleyeyim. Yani etkileyen, yani kaderi mi etki, kaderi etkileyen diyebilirim. Ya da şöyle söyleyeyim, en etkili. İki tane büyük majör arkana kartı çıktı. O, ve bunun nedenini sorduğumda bir değnek şövalyesinden bahsetti. Bunun da nedenini sorduğumda bunun da bir paylaşım, mal mülk paylaşımından sebepli olabileceğini söyledi. Aynı şekilde bu bir aşk olabilir, aşk paylaşmak olabilir. Fakat burada karşılık değil, bir kişinin odağında iki kişiye ya da daha fazla kişiye bu aşkı paylaşmak diye düşünürsek şöyle olabilir. Aşkınız ilan edilecek olabilir. Şövalye gelip aşkınızı ilan ediyor olabilir. Gücünüz ve o zaman peki niye sıkılmış hissediyorsunuz? Burada başka bir durum var. Bir takım illüzyonlar içerisindesiniz dediğim gibi arkadaşlar. Bu maddi olabilir, aşk konusunda olabilir. Eğer aşk, burada aşk konusunda olduğundan bahsediyor illüzyonlarınızın sebebini. Ve e, iş ve aşk konusunda gerçekten hilekarlık enerjisi olup olmadığını araştırın. Yani bu konuda da bence harekete geçme zamanınız gelmiş. Bakın kartımız da aynı şeyi söyledi. İllüzyonların kaynağını öğrenmek için artık birazcık ne, kaynağa bakma zamanı. Hani böyle bunları görmezlikten gelmek işinize gelmiş olabilir. Kendi işinize gücünüze gömülmüş olabilirsiniz. Buna fırsat bulamamış olabilirsiniz. Ama burada diyor ki şöyle bir etrafına bak artık, harekete geç diyor. Bir şeyler oluyor diyor. Yani işler çığırından çıkmadan kontrolü ele alın arkadaşlar. Dişil enerji kartlarım size ne diyor? Yok, sizinle ilgili böyle bir sessizlik şeyi var. Enerjisi var sizle alakalı. Şu anda böyle kendi içinizde çekilmiş olabilirsiniz. İnanamıyorum yani. Yanılsama perdesi çıktı. Ben yani daha ne diyeyim? Birçok kart aynı şeyi söylüyor Başak Burçları. Yanılsamalar ile yüzleş. Burada da zaten harekete geçme zamanı demişti. Aynı şeyi söylüyor. Yanılsamalar ile yüzleş, her şeyin derinlerindeki gerçeği görmek için zaman ayır. Az önce aynı şeyi söyledim ben de. Kartımız da bunu doğruladı. Evet, bu konuyu çözmeniz gerekiyor. Bakın bir illüzyon oynanıyor size.
Son kez soracağım. İllüzyon ne konuda? Bir kart çekeceğim. Bize her şeyi anlatsın istiyorum. Konu hakkında en azından fikir sahibi olalım istiyorum. Majör Arkana kartı çıktığında bu birçok konuda olabilir. O yüzden hala sorgu peşindeyim. Hadi bakalım bize söyle. Ben seçiyorum. Yani hayretler içerisindeyim. Seven of Cup çıktı. Yani kupa yedisi çıktı. Yine kararsızlık, yine illüzyonlar. Bu kartın açıkladığını düşünüyorum ben. Fakat buna rağmen neden? Genel çünkü. Yani burada da hani iki tane majör arkana kartı çıktı. Bu sizin karar illüzyonlar içerisinde kalmanızın, bir takım şizofrenik durumlara sürüklenmenizin, hilekarlık enerjisi içerisinde olmanızı ya da maruz kalmanızın sebebi sizin hem e, şanslı, bereketli bir insan olmanızdan kaynaklı da olarak birçok fırsatınızın ve seçeneğinizin olması. Herhangi biri değilsiniz. Birçok önünüzde fırsatlar, imkanlar, seçenekler ve yollar var. Bu yollarda deneyip yanılma yaparken bir takım illüzyonlar içerisinde düşü, düşüp e, şizofrenik durumlar durumlara maruz kalabili, bırakabiliyorsunuz kendinizi. Evet. Yani bunun açıkladığını düşünüyorum. Ve bu da can sıkıntısına sebep oluyor sizde. Fakat bunun, bunun analizini ve bu illüzyonlardan kurtulmanız için bunun analizini yapmak için arkadaşlar vaktiniz gelmiş görünüyor. Aynı şekilde yanılsama perdesiyle burada da aynı konuya parmak bastı. Pusula kartlarına bakıyorum. Başak Burçları için mesajımızı versin. İki tane çıktı. Kış ve ilkbahar kartlarımız çıktı. Kışta diyor ki ihtiyaçlarınızla ilgilenin, ilkbaharda da tohumlarınızın büyüdüğünü görün.
Yani dediğim gibi bereketli ve şanslı bir insansınız hayatta. Birçok imkanınız ve seçeneğiniz var. Birçok belki yeteneğiniz olabilir. Birçok iş kolunda yeteneğiniz olabilir. Bunların artık mahsullerini toplama zamanınız gelmiş. Yani bunlardan hani şöyle bir şey olmuş olabilir. Ne bileyim, örneğin YouTube kanalı açtınız. İşte abone sayınızın vesaire olması gerekiyor. Bunları mesela artıyor. Artık bir kazanç elde etmeye başlıyorsunuz vesaire vesaire. Abone demişken kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorum da yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Siz nasıl isterseniz öyle arkadaşlar. Evet, e, ilkbaharda da tohumlarınızın büyüdüğünü göründüğü ihtiyaçlarınızla ilgilenin. Yani bunun için gerekli olan ihtiyaçlarınızla da ilgilenseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Yıldız tohumu kartlarına bakalım. Bakalım Başak Burçları için nasıl bir mesajı var? Şöyle şuna bakalım. Hı. Hatırlıyorum. Ruhun planı, kadere karşı yazgı. Burada da harekete geçme zamanı dedi. Birçok dediğim gibi yani burada tohumlarınız, tohumları var. Bunların büyüme zamanı gelmiş. Bunlar için artık kendi kaderinizi yazma zamanınız. Bu sizin e, ruhunuzun planı diyor. Yani siz farkında olmasanız bile arka planda bir şeyler planlıyorsunuz. İç benliğiniz bu koşulları size yaratıyor. Hayvanın ruhu kartlarına bakalım. Bakalım Başak Burcu hangi hayvan çıkacak? Yusufçuk ruhu. Gerçek yanılsamanın ötesindedir. Ben başka ne söyleyebilirim? Bakın yine yanılsama çıktı. Gerçek yanılsamanın ötesindedir diyor Yusufçuk ruhu. Şimdi bu konuya çok değindim burada. Tekrardan söylemek istiyorum. Defalarca söylüyorum. Bıkmadan usanmadan söylüyorum. Kimileri diyor ki yorum yapmıyorsun. <laughs> Allah'ım ya. Gerçekten şaka gibi. on iki tane kartı benim kadar yorumlayan başka bir yorumcu bulsunlar. Gelsinler karşıma oturtsunlar. Bak bu var desinler. O zaman şey yapacağım, anlarım. Evet haklısın derim ama şu anda diyemem. Gerçek yanılsamanın ötesindedir diyor. Dediğim gibi hilekarlık enerjisi var.
Bu enerjiyi bulabilmek için yanılsamanın ötesine geçin ki burada da yanılsama perdesiyle bahsetmişti. Yanılsama ile yüzleş, her şeyin derinlerindeki gerçeği görmek için zaman ayır. Bunun için zaman ayırmanız lazım. Çünkü neden biliyor musunuz? Hem sizin kafanızda illüzyonlar yaratmakla kalmıyor, hem de şizofrenik olarak sizi etkiliyor. Oysa ki bu sizden kaynaklı bile değil. Siz için, siz sadece oyunun bir büyük oyunun bir parçası gibisiniz. Belki de orada seçilen kurban olabilirsiniz. Fakat bunu değiştirmek sizin elinizde. Yeter ki o farkındalığa kavuşun. Başak Burçları için kraliçe kartlarımız, tanrıça kartlarımız ne dedi? Kelebek, bakire, dönüşüm. Şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçmektesin. Evet, kesinlikle bolluk bereketle ilgili çok şanslısınız. Onu söyleyebilirim. Birçok yerde de çıktı. Örneğin burada, hem burada çıktı. Birçok imkanınız, şansınız, bereketiniz, seçeneğiniz var. Hem burada çıktı tarot kartında. Hem de tohumlarınızın büyüdüğünü görün diyor. Ve burada da tekrardan bunu o konuya da yorarsak harekete geçme zamanının geldiğinden bahsediyor. Harika. Bolluk bereket konusunda önünüzde kimse duramaz. Onu söyleyebilirim şu anda. Çok bayağı iyisiniz maşallah. Günlük melek kartlarımız size ne diyor? Attı kendini. Hemen alıyorum. Düğün. <laughs> Evleniyorsunuz galiba. Evlilik, sevgi, karşılıklı saygı ve bağlılıkla birleşen iki ruhun birliğidir. Zaman içerisinde sevgiyi derinleştirme arzusuna işaret eder. Düğün günü sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancın göstergesidir. O inanç ve sevgiye sürekli canlılık kat sevgili insan. Şu cümle dikkatimi çekti özellikle. Düğün günün sevginin gücüne duyduğun sağlam temelli inancının göstergesidir. Burada aslında şunu söylemek istiyor. Sevgiye inanmaktan asla vazgeçmeyin. Düğününüz olsun ya da olmasın ki düğününüz de olabilir belki. Çünkü bolluk bereket içerisinde bir dönemden geçiyorsunuz fakat burada sizin için son olarak söylemem gereken gerçekten tohumlarınızın meyvesini alma vaktiniz e, geliyor çok yakında. Büyük bir bolluk bereket içerisinde e, durumlarla karşılaşabilirsiniz. Fakat böyle bir iyilik içerisindeyken hilekar enerjiler sizin illüzyonlar içerisinde olmanıza sebep oluyor olabilir ve insanlar tarafından şizofrenik davranışlar sergiliyor diye algılanmanıza sebep olabilir. Bu konuda lütfen kendinize gelin. Birazcık derinlere dalıp derde sebep olan nedenleri araştırın, bulacaksınız. Evet Başak Burçları, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.